Evet, neredeyiz? Endonezya'da Ubud'dayız.
Ubud'dayız.
Burası Bali'ye bağlı bir bölge demiştik. Burada çok ünlü bir yer var. Orası neresi? Orası...
Kutsal Maymun Ormanı.
Evet. Yalnız bu ormana giderken bazı kurallar var. Bir,
Yiyecek götürmeyiniz.
asla yiyecek götürmüyoruz. Çünkü maymunların saldırısına uğrama riskiniz var. İkincisi,
Renkli kıyafet giymeyiniz.
özellikle parlak şeyler tercih etmemek gerekiyor. Yine dikkat çekmemek için. Bir diğeri,
Uzun kıyafetler giyiniz.
çünkü tapınaklar var içerisinde. Bir diğeri,
Bebeği koruma yöntemi olarak kucağınızdan ayırmayınız. <laughs> Buyurunuz.
şöyle yanınızda mümkün olduğunca vücudunuza bağlı çantalar taşımanız öneriliyor. Yani eliniz size bir poşet, bir el çantası yine maruz kalabileceğiniz bir saldırıya yol açabilir.
Saldırı olarak demeyelim de bunu. Temas diyelim. İstenmeyen temaslar.
<laughs> Etmesinler temas, korkuyorum.
Keyfin nasıl peki yüksek? Gençler unutmayın biz de...
Kaçtı bak.
Başka mı?
Korktu şeyden. Ha. Yolda yürürken maymunla karşılaştığınız sıradan bir yer bu.
Olmasın.
Aa evet, engelli yolu yapmışlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Şehrin hiçbir yerinde yol yok. Bırak engeller için kılavuz çizgi olmasını. Oh.
Kaldırım yok.
Kaldırım yok. Gerçekten yok. Burada böyle bir şey yapmak çok tuhaf değil mi ya?
Buraya gelen ziyaretçiler için yapmışlar. Tabii Mustafa'nın deyimiyle o ziyaretçiler havadan inmiş oluyor.
Ha, havadan geliyor tabii. O havadan geliyorlar tabii.
Evet. Evet, şimdi biletlerimizi aldık. Kişi başı 100 rupi, yani
100. Yani 200, 205, 210 TL gibi bir şey.
gayet makul bir fiyat. Yani Malezya'da kuş parkına öderken içime oturan gibi bir <laughs> fiyat değil. Çünkü Arjantin'de falan çok daha harika yerler, harika hayvanat bahçeleri gördüğümüz için. Şimdi giriş yapıyoruz.
Ben biraz anlatayım istiyorsan.
Bir saniye. Burada birkaç tane uyarı var.
Onları beslemeyin, panik yapmayın, koşmayın, göz teması kurmayın, yemek vermeyin, çanta, el çantası, plastik çanta taşımayın, siz dikkat edin, dokunmayın, içecek, atıştırmalık herhangi bir şey götürmeyin ve çocuklarınıza dikkat edin diyor. Welcome to Monkey Forest.
Dragonfly, dragonfly. Ne var?
Böyle saksıların içerisinde bu bitkiler var. Evet, kafasının üstünde, şapkasında. Orayı kemiriyor. O da gülüyor.
Fotoğraf çektirmek için mi yapıyorlar yoksa şey mi? Kendinden mi gelmiş?
Bilmiyorum ki. Temizliyorlar. Evet, burada görmedim, duymadım, bilmiyorum maymunu var. 3 tane.
Abi bebek arabasıyla buraya kadar gelseydim burada çok rahat fotoğraf çektim.
Annem. Karanlık mı anneciğim? Çok iyi değil mi renkler? Burada besleme alanı var. O tarafa doğru mu gideyim? Önce bir şöyle gezelim, değil mi? Aa, dışarıda gördüğümüz maymun.
Ya seni maymun zannettim.
Burada yer elması gibi bir şey var. Onları yiyorlar.
Ha, o da olabilir. Sorry, sorry.
Beğendiniz mi gençler?
Maymun var işte.
Müthiş. Birisinin çok hoşuna gitti. Böcek.
Şeyden kaptan gitmezse erkek.
Uzun yıllar evliyiz diyor.
Kaç tane?
4 tane şu an.
Çok güzel.
UBUD merkezinin tam kalbinde bu kutsal maymun ormanı. Burada makak maymunları yaşıyor. 700 kadar uzun kuyruklu makak maymunlar. Oldukça büyük hayvanlar. Zaten sen de gözlemledin, görüyorsunuz, yansıtıyorsun ekranlara. Bunlar tabii koruma altında ve kutsal hayvanlar olarak atfediliyor. Burası 12,5 hektarlık büyük bir orman esasında. Yani çok büyük değil de işte küçükten daha büyük bir orman diyelim. Ve burada 3 tane çok önemli Bali Hindu geleneğinin önemli tapınaklarından birisi var. Şu anda ilk gördüğünüz tapınak ana tapınak, yani ilk birinci tapınak. Bu çok önemli bir tapınak. Onların bütün kutsal ritüellerin gerçekleştirildiği, törenlerin gerçekleştirildiği tapınakların başında geliyormuş burası ve en büyüğümüş sanırım. Bundan sonraki tapınakta inşallah göreceğiz. Orası banyo tapınağı, yani arınma tapınağı. Ve üçüncüsü de işte ölü yakma törenlerinin, ölüm törenlerinin gerçekleştiği tapınak. Orayı da göreceğiz birazdan. 3 tane önemli tapınağı olan bir orman.
Bunlar özellikle çirkin. Neden? Çünkü kötü ruhları kovması için yapılıyor. Girişine maymunlar girmesin diye demir bir kapı yaparak önlem almışlar. Yoksa giriyorlar. Dün restoranda gördüğünüz gibi. İki video arasındaki benzerliği bulunuz. İçerideki arkadaşlarını ziyarete gelmişler. Temiz çamaşır, sigara türevlerini getirmişlerdir. Önce Belis'le ikimize küçük bir <laughs> müdahale oldu maymun tarafından.
Saldırı girişimi.
Paçamdan çeken bir şey olunca merak ettim ne diye baktım maymunmuş. <laughs> Bu seferki yetişkin bir maymun ciddi anlamda tedirgin edici. Çantasını açmaya çalışıyor. Çantasında ne var acaba?
Eyvahlar olsun.
Ay, çantayı karıştırıyor.
İnmiyor da.
Hırsız maymun.
Buraya gel.
Ama ben korkudan çekemiyor olabilirim şu an.
You take your bag. You open your bag.
Ah ouais, regarde, il est là. Ah non, mais regarde, il a la main dedans.
Çok korkutucu yani.
Işık tutuyorlar bak. Aa, saldırganlaştıracaklar ama ışık tutuyorlar. Işık. Büyük bir basamak. Sorry. Burada işte şeyler var. Bazı heykeller. Tamam. Maymunlar Belis'i çok heyecanlandırdı. Sevdi onları.
Yandığında sadece uyruk kemiği kalıyor. İslam'da der ki insanlar uyruk kemiklerinden tekrar türetilecektir. Bizde de bizim inancımızda da uyruk kemiklerinin çürümeyeceği iddia edilir. Çok ilginç bir
Burası da ölülerin yakıldığı krematoryum denilen alan ve tapınak.
Ha?
Evet.
Moi aussi, mais enfin, on en prend deux, il faut deux cartes pour réserver un tour. Donc.
Bunlar Endonezya'nın kadın yöresel kıyafetleri. Bir de erkeklerin yöresel kıyafetleri var. O da gayet şık. Şimdi burada pazarlık çok önemli dedik. Sürekli bunu aynı şeyi tekrarladık. Kıyafet alıyorum. Şunlardan alıyorum. Back please. Kaçla başladı? 350 ile başladı.
350 dedi, ben 130 verdim. O 250'ye indi. Sonra ben 130'da direndim. O 200'e indi. Hadi ben gidiyorum dedim. 150'ye anlaştık.
150'ye şimdi bunu alacağız.
Yani 310 TL.
Bu arada az önce 60 dediği magneti 10'a aldım.
100 dediği ne çalgı aletimiz var?
Kalimba.
Kalimbayı 40'a aldık. 60 dediğinde 20'ye aldık bir şey.
Thank you so much. Thank you. Nice, thank you. Giriş kapısı. Tam şehrin kalbinde bir yer burası.
Bu da sarayın prensesi. Ubud'daki son lokasyonumuzdayız. UBUD Sarayı'ndayız. Akşamları UBUD Sarayı'nda gösteri oluyor. Dans gösterileri. Buranın yöresel danslarının sergilendiği çok da keyifli bir gösteri aslında. Biz katılmak istedik. Bakalım denk getirebilirsek mutlaka izleyeceğiz. Bir ateşli olanı var. Bir de normal sadece dans gösterisi olanı var. Özellikle ateşli olan gösteri izlemek istiyorum. Şimdi sarayı gezelim birlikte.